Merhaba gençler, güzel bir fonksiyon sorumuz var. Tanım kümesiyle ve fonksiyon tersiyle de alakalı, hatta denklemleri de karıştırılmış olan güzel kazanımlı bir soru. Şimdi reel sayıdan reel sayılara tanımlanmış bir doğrusal fonksiyonumuz var. Fx'i sıfır yapan bu denklemi sağlayabilecek bir kök üç ve dört yarı açık yarı kapalı aralığındaymış. Aynı şekilde fonksiyonun tersini de sağlayabilecek bir kök daha var. O da dört ile beş yarı açık yarı kapalı aralığındaymış. Önce biz kendimize bir fx fonksiyonu, yani mx artı n şeklinde doğrusal bir fonksiyon tanımlayalım. O halde bu fonksiyonun tersini aldığınızda nfx fonksiyonunun tersi x eksi n bölü m şeklinde bir fonksiyon olacaktır. Şimdi ben birinci ifadeyi sıfıra eşitlediğimde mx artı n eşit sıfırdan buradan bir kök gelecek. O da eksi n bölü m olacaktır. Aralıkta tanımladığını söylemiş. Aynı şekilde bu ifadeyi sıfıra eşitlediğinizde, yani x eksi n bölü m'yi sıfır yapan kökümüzde ikinci kök diyelim. Bu da n'miş. N ifademizde dörtten açık, beşten kapalı olan bu aralıkta olmalıymış. Şimdi bizden istenen ifade fx fonksiyonunu fx'in fonksiyonunun tersini eşitleyerek buradan bulacağımız kökün hangi aralıkta olduğuydu. O halde mx artı n eşit olmalıdır x eksi n bölü m'ye. M'yi sol tarafa çarpan atarsanız buradan m kare eksi bir çarpı x, yani bu x'i sol tarafa attınız. M'yi de sağ tarafa atarsanız eksi n eksi m çarpı n olacaktır. M kare eksi biri sağ tarafa bölüm atarsanız x eşit olmalı. Eksi n ortak parantezinde bir artı m'nin m kare eksi bire bölümü şeklinde, yani m eksi bir çarpı m artı bir şeklinde yazarsanız m artı birler gidecek. Buradan istenen kök eksi n bölü m eksi bir olacaktır. Şimdi bizden istenen bu ifadenin aralığını şöyle düzenlememiz gerek. Ben burayı çarpma işlemine göre tersine aldığımda bir bölü x eşit m eksi bir bölü eksi n şeklinde düzenleyip eksi m bölü n artı bir bölü n şeklinde ifade edebilirim. Buradan yola çıkarsanız her tarafı çarpmaya göre tersine aldığınızda bir şeklinde olacak. Aynı şekilde bu ifadeyi de çarpmaya göre tersine aldığınızda bir bölü dört büyük olacaktır. Taraf tarafa topladığınızda ortadaki ifade bize bu ifadenin kendisini verecek. yedi bölü on iki büyüktür. O kök dediğimiz ifade olan bir bölü x ifadesi, o da büyük olacaktır. bir bölü dört, bir bölü beş toplandığında da dokuz bölü yirmi yapacaktır. Yine çarpmaya göre terslerini aldığınızda on iki bölü yedi yön değişti. X o da yön değişti. yirmi bölü dokuz oldu.